Merhaba kızlar.
Merhaba.
Bugün neredeyiz?
Kemerburgaz Kent Ormanı.
Evet arkadaşlar, bugün İsmet Yağız ilk defa ablalarıyla birlikte Kemerburgaz Kent Ormanlarıyız. Şimdi İsmet Yağız buradaki parkura binecek, macera
Macera Parkı'na geldi.
Hadi başlayalım.
parkına. Ay çok korkunç olabilir kızlar, yardımcı ol. Hadi abi sana yardımcı olsun anneciğim.
Gel bakalım İsmet Yağız.
Buradan anneciğim, buradan.
Buradan giriyoruz.
Bak karşı Sana açılıyor şimdi.
Evet şimdi İsmet Yağız. Aa, dikkat et olur mu anneciğim?
Bu şekilde giderek gidiyor mu?
Tek başına yapabilir mi?
Evet ya Zeynep çok iyi olur anneciğim. Evet Zeynep.
Ne olur ne olmaz.
Güvenemiyoruz arkadaşlar. Şimdi ben Yağız'la ablası parkur yapacak. Biz de ablalarıyla Yağız'ı izleyeceğiz. Burası kent ormanlarıymış. Çok güzel bir yer.
Anne bir şeyler anlatıyor.
Evet. Ay çok dikkat etmen lazım anneciğim. Gel bakalım.
Ben buradayım.
Hayır, benim oğlum hiç korkmadan başarabiliyor. İsmet Yağız, bizimle konuşmak ister misin anneciğim?
Koş yarış yarış koş. Siz tezahürat yapın ya.
Evet.
İsmet Yağız. İsmet Yağız. İsmet Yağız.
Evet, İsmet Yağız şu anda Zeynep'i geçiyor.
Bravo.
Ay burası da birazcık korkunç gibi.
Buradan tutunuyoruz. Bak buradan tutunuyoruz. O tahtalara basıyoruz. Bu şekilde gel.
Arkadaşlar benim oğlum hiç korkmadan devam edebiliyor.
Böyle. Tahtaya bas. Sonra diğer tahtaya bas düşmeden. Yağız. Yağız. Ay. Yağız. Kopacak Yağız.
Evet, <laughs> evet.
Yağız.
Ablaları da on tezahürat yapıyorlar arkadaşlar.
Dikkatli ol, sıkı tutun.
Şimdi İsmet Yağız bütün parkurları başaracak ve sonra oğluma hamburger ısmarlayacağız kızlar.
Bravo. Kafanı dikkat et.
Tamam mı? Parkurunu tamamladığında oğlum hamburgere hak
Oha burası çok zor.
Zeynep'i tutmadan, Zeynep'i tutmadan.
edecek. İşte burası çok zor arkadaşlar. Burayı yapabilir mi? Bilmiyorum. Zeynep çok dikkat et ya. Zeynep dikkat et bak. Zaten Süpermen tişörtünü giydi benim oğlum yapar ama yine de dikkat etmeniz lazım ya Zeynep.
Ay benim çocuğum.
Kızlar var ya, oğlum çok güzel yapıyor değil mi ablaları?
Hadi az kaldı. Bıraktık.
Aleyna sence Yağız nasıl bu parkurda?
Süper gibi ya. Çok güzel.
Gülsüm sence Yağız nasıl?
Muhteşem.
Evet benim oğlum muhteşem gidiyor şu anda. <gasps> Oraya dikkat et anneciğim. <gasps> Maşallah ya, Allah'ım nasıl başardı benim oğlum.
Of şimdi en zor yerine geliyoruz.
Şimdi sarı ipe geldik.
Evet bu sarı ip çok zor Aleyna, yapabilir mi sizce ya?
Sarı ip. Ya sallanıyor burası. Oy.
Ay bu sarı ipi yapabilir mi ya? Aa kucağında olmaz.
Hayır kucağım. Yasak kucağım. Bak böyle gel.
Evet. Parkurda bir kaçak, korkuyor musun?
Bak böyle.
Hani sen Süpermen'din ya aşkım. Korkan bir çocuk arkadaşlar bu. Evet, evet hemen İsmet Yağız su koyuverdi.
Ben seni kucağıma alsam beraber düşeriz.
Aa, çok ayıp oğlum. Hani sen sen bu parkuru bitirebiliyordun aşkım? Kızlar ne oldu sizin?
Ablası yardım ediyor.
Kardeşiniz hemencik su koyuverdi. Çok tembel bir çocuk bu ya. Daha parkurun yarısına geldik.
Tamam, buradan kendi geçebilir artık. Kırmızı ip kolay.
Kırmızı ip en kolayı ve İsmet Yağız.
Bu kolay.
Tamam ama kırmızı ipi kendin geçebilirsin anneciğim.
Bravo.
Evet İsmet Yağız. Zeynep birazcık destek veriyor ama hadi İsmet Yağız ya üç dakikayı geçti ya.
Bir bu ipten tut, bir diğer ipten, bir bu ipten, bir diğer ipten. Zeynep yapma, çok kolay.
Sen bu parkuru herhalde on dakikada bitirirsin İsmet Yağız.
Hadi diğer eline de diğer ipten tut. Diğer eline de diğer ipten
Aa!
Buradan.
tut.
Evet biraz İsmet Yağız korkuyor arkadaşlar.
Bak evet, bir o elinde bir o. Zeynep yapma ablacığım.
Yavaş Zeynep lütfen ama.
Hadi devam et, devam et, devam et, devam et.
Tamam. Ama İsmet Yağız ağlama aşkım ya.
Evet, gördün mü? Bir o ipten, bir o ipten.
Evet ablaları.
Bravo.
Aferin sana.
İlerliyorsun.
Hadi bakalım oğluma tezahürat yapın kızlar.
Yağız. Yağız.
Evet Yağız çok başarılı bir parkur yarışmacısı oldu.
Yağız.
Evet bakın arkadaşları da neredeyse parkuru bitirdiler. Yağız hala
Yeni ipe geçiyoruz. Aferin.
kırmızı olan parkurda kaldı arkadaşlar. Birazcık korktu bence.
Bunu da yaparsın.
Korkmam dedi ama korktu.
Bak kocaman. Aynı şekilde
Ben de geliyorum. Ben de geliyorum.
Bu en kolayı Yağız.
İsmet ya.
Ay çok zevkli ama Zeynep de biraz korkuyor bence bu parkurdan. Zeynep kucağına mı alacaksın onu? Kızlar bence kucağına alsın Zeynep onu ya. Burası biraz... Ay Zeynep kucağına al. Korkacak o ya. Oğlumu korkutuyorlar. Bu ablaları var ya.
Zeynep.
Evet arkadaşlar bu arada Yağız'ın üç ablası bir de abisi var. Evet büyük ablalarımız
Yavaş, dikkatli, dikkatli.
Oha İsmet Yağız ben sana yapabilirim.
ve Zeynep ablasıyla şimdi parkuru bitirmeye uğraşıyorlar. Yağız çok korktu ama burayı Zeynep bile geçemiyor. O kadar zor ki oğlumu düşüreceksin Zeynep. Ya bu parkur ne kadar zor ya.
Hadi sıkı tutun.
Evet çok az kaldı. Evet son bir tane parkur kaldı herhalde. Ay bayağı uzun bir parkur arkadaşlar bu.
Tamam, bunu İsmet Yağız yapabilir artık. Bu çok kolay.
Burası kent ormanlarında güzel bir parkur arkadaşlar.
Değil mi? Bak bu çok kolay. Bak, tutun iplerden. Aferin. Diğer ipten de diğer elinle tut.
Gelmek isteyenler olursa böyle gelebilir.
Aferin, bak yapabiliyor. Diğerine bak.
Şöyle çok güzel ormanlık alanları var.
Diğerine bak. Kaldır önce o geçsin.
Aşağılarda parklar var arkadaşlar.
Evet bak. Ver bakayım ipten çabuk. Hop, diğerinden de tut.
Çok güzel kafe restoranları var.
Tamam. Şimdi diğerine aynı şekilde.
Harika bir yer. Evet Yağız bu arada devam ediyor arkadaşlar.
Evet. Diğerini de tut. Diğer ipi de tut.
Burası Kemerburgaz Kent Ormanları.
Bir daha. <laughs>
Evet Yağız ablalarının yardımıyla parkuru tamamlamaya uğraşıyor.
Bak.
Hadi gayret İsmet Yağız. Düşersin, dikkat et anneciğim.
Bravo. Sallama.
Zeynep oğlumu korkutmadan.
Kendisi oluyor ablacığım.
Evet kızlar şimdi Yağız tamamlıyor.
Oğlum ben ne?
Biraz yavaş tamamlıyor arkadaşlar.
Hadi önündeki ipleri tut. Tamam.
Sanırım bu parkurdan İsmet Yağız birazcık korktu. Ama korkunç ya, bayağı da uzun bir parkur arkadaşlar.
Çok iyi geçebildin ya. İnanamıyorum sana şu an.
Evet oğlum tek başına. Evet Yağız şu anda üç yaşında.
Ablam o yapmıyor, yapmıyor.
Ve üç yaşındaki haliyle çok güzel yapıyor parkurunu arkadaşlar.
Hadi az kaldı. Diğerine de bas. Hayır hayır, tahtaya basıyoruz, ipe değil. Evet aferin hadi.
Evet, İsmet Yağız şu anda en son tahtada.
Çek kendini oraya çek. Aferin.
Hadi bakalım. Hadi bakalım, dikkat ediyoruz.
Hadi. Hadi aferin.
Aferin. Son bir adım
Atla.
Evet, şimdi buradan İsmet
kaldı.
Atlarsın, bas
Yağız
Yapabilirsin, güveniyorum.
bas bas.
içeriye girecek.
Aferin.
Evet.
Bravo.
<laughs> Bravo. Ay, burası çok farklı buradan. Buradan geçebilir misiniz Zeynep?
Buradan çok kolay geçer. Bak üstteki ipi tutacaksın ablacığım.
En kolay burası galiba
Direkt yol var. Yoldan yürü.
Aynen.
Arkadaki
arkadaşlar ama
İki elinle de iki elinle de o ipi tut.
yarışmacı geliyor. Bak arkaya. Ya evet. Çocuk geliyor. Koş, onu geçmemiz lazım.
başka yarışmacı geliyor arkadaşlar.
Evet hadi böyle devam et.
Ya evet.
Evet.
Betül böyle devam et.
Yağız, devam ediyorsun anneciğim.
Çenesi acır.
Evet. Evet Zeynep, sen yine ona kucağına mı alacaksın? Birlikte geçecekler. Evet, bak başka arkadaşları çok hızlı şekilde geliyorlar. Evet Zeynep, burayı çok çabuk geçin. Çünkü artık başka yarışmacılar geliyorlar.
Tamam burası çok kolay.
Parkuru tamamlıyoruz arkadaşlar. Çok az bir alanımız kaldı ve İsmet Yağız çok başarılı geldi.
Burası çok kolay artık. Hadi.
Çünkü arkada başka arkadaşlar da geliyorlar.
Kolay gel. Koş.
Gel oradan lan, koş.
Evet Yağız. <laughs> Evet, burayı koşarak geçebiliyor. <laughs> Yavaş.
Koş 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 koş.
Evet ablası, evet.
Geliyorlar.
Aa, şimdi burada tekerleklerden yerler var.
Aa bu da çok kolay.
Evet, bu tekerlekler çok kolay.
Bak böyle gel. Çok güzel bu oyun. En güzeli bu.
Aa, bu ne kadar İsmet Yağız. Evet, bu tekerleklerle anneciğim.
Tekerleklerden basa basa.
Evet İsmet Yağız. Kenara çekil kızım. Arkadaşı geçsin. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı yarışmacı İsmet Yağız'ı geçmek için geldi.
Şurada şurada çekilin.
Bence de.
Zeynep ablası bir çekilin aşkım. Evet.
Hayat deme bana hayatım.
Evet arkadaşlar.
Ben Türkiye'liyim.
İsmet Yağız'ın arkadaşı önce bitirdi parkuru. Ve şimdi İsmet Yağız tekrar ablasıyla devam ediyor. İsmet Yağız. Ay, tellerin arasından geçiyor. Arkadaşı galiba İsmet Yağız'ı geçti arkadaşlar. Birinci olacak sanırım. Zeynep'le İsmet Yağız da devam ediyorlar.
Evet şimdiki de çok kolay. Bu da çok kolay. Bunu tek başına yapabilir Zeynep, elleme.
Burası zaten en kolay olan parkur.
Evet ellemiyorum, geçerim.
İsmet Yağız burayı tek başına yapabilir arkadaşlar.
Evet.
Sence yapabilir mi Gülsüm ya burayı?
Şimdi tek yapabilir artık. Tutun ablacığım iki yandan.
Dümdüz gidiyorsun sen.
Dümdüz devam et.
Gülsüm, İsmet Yağız yapabilir mi burayı Gülsüm?
Evet yapıyor. Yaptı bile bak.
Zeynep ablası yine arkasında olsun.
Bitiyor şimdi.
Çok zor bir parkuru başardık arkadaşlar. Çok yoruldu İsmet Yağız ama bu parkuru yani sekiz dakikayı biraz geçtik ve devam ediyoruz arkadaşlar.
Hadi hızlı hızlı birazcık.
Çok az kaldı parkurumuzu tamamlamaya. Ay, İsmet Yağız çok yoruldu ama bu parkuru da çok güzel şekilde geçti.
Koş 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 koş. Bir tane atla. Aferin.
Öndeki parkurlardan biraz korktu ama bunlar bunlar zaten çok kolay olanlar İsmet Yağız. Evet, önde Zeynep ablası.
Evet şimdi diğer ipten tutun.
Yavaş. Yavaş. Zeynep bekle onu istersin anneciğim.
Şimdi diğerinden tutun.
Aferin be.
Evet. Evet bak burayı çok başarılı gidiyoruz.
Diğerinden. Aferin. Evet.
Evet.
Odun.
Çabuk olalım. Başka yarışmacılar geliyor arkadaşlar.
Diğerinden. Çabuk başkaları geliyor lan bak.
Arkası çok kalabalıklaştı İsmet Yağız.
Diğerinden tutun.
Evet İsmet Yağız çok kalabalıklaştı arkadan. Çok kalabalık oldu aşkım. Şimdi burayı da tamamlayınca parkurumuz bitiyor. Yani on dakikaya yakın oldu. Hala İsmet Yağız bu parkuru bitiremedi arkadaşlar.
Buradan geliyor.
Yavaş. Zeynep dikkat ediyorsun. Evet son parkuru ben görüyorum Zeynep. Çabuk olun arkadaşlar. İsmet Yağız. Evet burası bebek en son parkuru.
Hadi bitiyor.
Hızlı hızlı geçiyoruz ve ve bitiyor bu parkurumuz arkadaşlar.
Bitiyor artık.
Ben karşıya gidiyorum. İsmet Yağız düşecek derken Zeynep düştü. Görüyor arkası çok kalabalıklaştı. İsmet Yağız çok hızlı olun arkadaşlar. Evet ben şimdi karşıdan İsmet Yağız'ı karşılayacağım. Evet on dakika yirmi saniyede İsmet Yağız bu upuzun olan parkuru tamamladı arkadaşlar. Şimdi evet İsmet Yağız Zeynep ablasının önünde geliyor. İsmet Yağız çok hızlı ol. Yani çok zor tamamladı İsmet Yağız bu parkuru arkadaşlar.
Bitti. Oley.
Evet şimdi İsmet Yağız parkurun evet şimdi bitirdik arkadaşlar. on dakika yirmi saniyede İsmet Yağız parkurunu tamamladı.